İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çok şükür iyiyim. Dükkandaydım bugün cuma akşamı. Dedim eve geleyim, böyle garnitür tarzında böyle hafif bir şey dedim akşam yemeği olarak yapalım. Ağır şeylerden kaçalım ama biraz ağır da olabilir. Sizinle bunu paylaşayım dedim. Hafif bir şey çünkü evde telşehriye,
Evet.
havuç, kabak, yoğurdum var süzme göstereceğim. Önce bir tel şehriyemi kavuruyorum.
Cuma, cumartesi annem gidiyor. Hafta içi ben gidiyorum.
Onlar da alıştılar artık.
Bilmeyenler de oluyor.
He.
Soruyorlar. İşlerimiz Kadıköy'de, soranlar oluyor.
Bayanlar mantı gününe lütfen çıkın çıkın gelin.
Cuma günü mantı günümüz oluyor aynen.
Güzel de oluyor mantımız.
Ev mantısı aynen.
Yani uydurma bir mantı değil. Yağım orada kızsın biraz. Bir tane kabak yapacağım. Az bir şey yapacağım bugün.
Hava soğudu. Bugün daha çok soğudu. Yağmur yağıyordu sabahtan beri.
<coughs> İçim titredi gelirken otobüste uyumuşum. Bismillahirrahmanirrahim.
Okullar açık ya. Otobüs çok kalabalık oluyor.
Şöyle bir bardak diyelim su bardağıyla. Yenir çünkü bu.
Ezan da okunuyor.
Kavuracağım bunu. Kız.
Akşam ezanı.
O ısınırken ben şuradan tepsimin içine rendeleyeyim. Daha rahat serbest oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. O bir taraftan kavrulsun. Ben bir taraftan kabağımı rendeleyeyim.
Karıncalarda bereket gelmiş eve.
Evet, karıncalar artık.
Kış geldiğini hissettik.
Yazın olmuyordu.
Yazın hiç görmedim de. Havalar soğudu ya.
Onun için mi acaba yer arıyorlar ya? Yazık. Üzüldüm şimdi onlara. Kıyamıyorum da dokunmaya.
Sabah baktım o kadar çok vardı ki tezgahı temizledim ama gene oldu yani.
Oluyor değil mi? Olur kızım ya, olur. Ev olan yerde her şey olur.
Bereket diyorlar.
Yani şöyle şu şeyimi kavuruyorum. Daha ısınmamış bile.
İnşallah pazar günü dışarıda çekim yaparız.
İnşallah inşallah.
Hafta içi imkanımız olmuyor. Havalar da soğuk. Salih'i de üşütmek istemiyoruz. Çünkü çocuklar hemen üşütünce.
Allah sizden Allah razı olsun. Her şekilde izliyorsunuz.
Aynen. Bir günde yorum
İmkanlarımız biraz belki kısıtlı ama
kısıtlı. Biz de istiyoruz değişik çekimler olsun ama <laughs> sürekli evde oluyoruz. Ben
bazı şeyler biraz masraf istiyor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz bunu. O yüzden elimde olanlarla Artık
Bir dahakine şey çekimi yapacağız anne.
ne?
Yorum çekimi.
Yorum.
Hani destek olanların ismini söyleyip hepsini ama bak ben böyle şey liste değil.
Tabii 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 olur. Liste yaparsın kızım.
Ayrı bir telefondan söyleyeceğim. Sen de teşekkür edersin.
Tamam tabii tabii. Hak ediyorlar çünkü onlar gerçekten.
Öyle yaparız.
Ha, onlar da emek veriyor, bizi izliyor. Bu çok büyük bir nimettir benim için.
Aynen. Pazar gününe öyle yaparız.
Tanıyıp tanımayan, Allah razı olsun hepinizden.
Yeni gelenlerden.
Yeni gelenlerimiz var, katılanlarımız var.
Aynen.
Biz çok mutlu oluyoruz ya.
Ha, tanımayanları yeni tanıtıyoruz mesela.
Hı hı. Bak o kavruluncaya kadar ben de bunları hallediyorum.
Beykoz. Biz Beykoz'da oturuyoruz. Yeni gelenler var oluyor.
Ne yapalım işte. Öyle böyle geçinip gidiyoruz. Küçük bir aile diyelim.
Allah herkese geçim versin.
Amin, amin. Eskiden ne kadar büyük ailelerdik. Babaanneler, dedeler, dayılar, amcalar böyle kalabalık kalabalık oluyorduk.
Tabii tabii.
Daha mı mutluyduk?
Şimdi herkes geçim derdinde.
Art niyet yoktu, pis düşünce yoktu. Akrabalar arasında da.
Ya herkes şimdi geçim derdinde işte.
Geçim derdinin haricinde ne bileyim ben. Daha bir değişik oldu insanlar.
Olsun.
Hani bizden öncekiler de diyordu ya biz daha güzeldi diye. İşte biz de şimdi yaşlandıkça bunu söyleyeceğiz.
Değil mi?
Evet.
Sizden sonra biz. Bizden sonra Sareler. İşte hayat, ömür geçiyor gerçekten.
Ya onlar da belki beğenmeyecek. Evet.
Bakalım burada neler varmış.
Her şeyi kavurayım kızım. Dur bir bakayım başlamış mı kavrulmaya.
Neye kavrulmaya başlamış anne, o yüzden ben yanmadan.
Heh, yanmasın. Onu çünkü devamlı karıştırmak lazım yüksek ateşte.
Aynen.
Şöyle. Kıvamı bayağı bir kızarması lazım. Pilava nasıl yapıyoruz?
Aynen. Koyu kıvam.
Tabii. Öyle az değil yani. İyicene. Azıcık suyumu da hazırlayayım ona. Ya var burada da biraz daha koyayım su. Çaydanın altında varmış. Çünkü az bir tuz.
Göz kararı tuz.
Yani az bir şey tuz atıyorum. Çünkü yoğurduna da koyacağım.
Hemen hemen
Tamamdır. Bir göster yakından kızım. Kıvamı koyu kıvam olması gerekir.
kavrulmuş koyu kıvam. Zaten hani şehriye pilavı yapıyorsunuz ya, onun gibi oluyor.
Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyoruz? Bunu pilav yapıyoruz. Göz kararı suyunu koyacağım. Çeksin suyunu.
Tamam.
Ne yapıyorum? Az bir zeytinyağı yine. Zeytinyağı diyorum, sıvı yağ. Şunun ağzını kapatayım.
Ayçiçek yağı. <laughs> Zeytinyağı çok pahalı gerçekten.
Yok, zeytinyağı değil, sıvı yağ işte aldığımız.
Yapamadım.
Marketten, BİM'den.
Ayçiçek yağı.
Olsun, buna da şükürler olsun kızım.
Aynen.
Hiç alamayanlar var.
Tabii canım.
Ne yapacağım? Önce havucumu öldüreceğim. Bunun işi tamam. Ben yoğurdumu hazırlayayım biraz.
O kısmı ben havucu atarım. Havuç ve kabak.
Evde ya hazırladım bunu ben. Torbaya koydum. Güzel tülbentim var. Temiz.
Bir gün de onu çekeriz anne.
Mutfakta biraz daha koyacağım yoğurt. O yetmez çünkü.
Biraz da süzme yoğurtu nasıl yaptığını çekeriz bir günde. Seni güzel tutuyor onu.
Azıcık bir sıvı yağ yine. Yoğurdum az kalmış.
Aynen, biz sarhoşlayalım.
Evet. Bir tencere yoğurt 3 günde bitti.
Yiyorsun.
Yiyorum vallahi, yoğurdu çok seviyorum.
Gece fareleri var artık.
Ben gece gündüz yoğurdu hiç. Bunu küçük kaba koyarım da artık bitmek üzere.
Aynen.
Havucumu atayım.
Ben çeyizimi aldım tencereye de tavadan hiç memnun kalmadım.
Yavrum işte iyi çıkıyor, kötü çıkıyor, ne yapacaksın?
Bir de o kadar övdüler ki var ya.
Ha?
Bir de o kadar övdüler ki.
Zaten satanlar övecek kızım, ne diyecek?
Emsan'dan almıştım bunu. Tenceresi falan vardı.
Yani şöyle
Çok kalitesi çıktı.
pişsin bu.
Sare Hanım'ı soranlar oluyor. Sare Hanım şu anda odasında oyun oynuyor.
Çünkü
Rahatlıyor.
haklılar. Bazen Sare çok lafa karışıyor. Benim lafımı bastırıyor.
Oluyor çocuk işte ya ama.
Heh. İşte çocuk da işte her zaman
Olsun. Herkesin kafası kaldırmıyor <laughs> olabilir.
yani çocuğum haklılar. Laf karışıyor çünkü şey tarif verirken benim de kafam karışıyor açıkçası.
Aynen.
Siz tabii ki çok sevdiğim bir torunum.
Biraz
Hepsini de çok seviyorum, ayrım yok ama
yemek yemiştik. Lavabomuz kirli. O yüzden orayı göstermedim. Hemen dedik çekime geçelim. Çünkü sabah erken gidiyorlar işe. Dur ben onu karıştıracağım.
ben karıştırırım.
Zaman olmadı. Hatta bugün videoyu çektiler, bana attılar. Ben <laughs> evde tasarladım. Zaman olmadı gerçekten.
Sabah kaçtı? Biz erken çıktık. Bayağı erken çıktık.
6.30'da çıktınız. Allah'tan araba geldi. Yoksa 6'da kalkıp kaldıracaktım Yunus'u.
Ne yapalım artık kaçta olursa o zaman çıkacağız.
Aynen. Biz işte 6'yı 1.20 geçe falan çıkıyoruz evden. Hemen otobüs biz geçince hemen geliyor.
Oturmak için erken çıkıyoruz. Ama bugün şansına yağmur vardı. Allah'tan araba
Bugün sabah yağmur vardı. Öğlen yandım.
öğlen sıcaktı.
Çok sıcaktı öğlen.
Aynen.
Akşam da yağmur vardı, üşüdüm.
Aynen.
Gelirken otobüsle geldim. Oğlumdan önce çıktım. Dedim ben önce çıkayım, sen yavaş yavaş gelirsin.
Bugün mesela sıcaktı. Böyle bir mayıştı. Bir de haftanın yorgunluğu var ya üstümde.
Sıcaktı sıcaktı öğlen. Tabii canım, kolay mı yani orada ayakta?
Hep ayaktayız gün boyu.
He, mecburen.
Otobüsle gittik bir hafta. Aa, otobüs zaten bir saatte anca geldi. Dolan dolan dolan. Otobüste artık benim gözler gidiyor.
Ben gelirken otobüste yarım saat uyudum, her yerim tutulmuş. Ay bir uyandım.
Camları da açmış.
Ay kımıldayamıyorum. Resmen.
Klimayı açmışlardır bence.
Yok, klima da açık değildi, sıcaktı.
Hmm.
Çok iyiydi otobüs de. Sıkıştım köşeye, soğuk cama koydum ya kafamı, şöyle bir kestireyim dedim.
Ha. Camlar da açıksa o da çarpmış olabilir.
Evet, şimdi neyi koyuyorum?
Kabak.
Kabağı atıyorum içine. Kabak daha çabuk öldüğü için yüksek ateşte sulanmadan.
Bu sebzeli telşehriye pilavı gibi bir şey olacak değil mi anne?
Pilav değil de ne derler? Tamamdır bu. Bunu da kapatıyorum kızım.
Hı hı.
Bir karıştırayım, kapatayım, ılısın. Şöyle göster. Yani bildiğimiz pilav oldu.
Aynen.
Şehriye pilavı oldu. Şöyle kapatayım. Ilısın. Şu sarımsağı da saklasak mı, rendelesek mi?
Saklamasak mı? <laughs> Minnoş.
<laughs> İki tane de sarımsak rendeliyorum içine süzme yoğurdunun.
Bol vitamin.
Tabii canım, ben sarımsağa bayılırım. Soğan, sarımsak.
Değil mi?
Güzel olsun. Yani hele kış havalarında. Oo. Biraz da tuz atacağım bunun içine. Sebzeme tuz atmadım. Bundan idare edeceğiz.
Hmm.
Hep içinde kalmış sarımsağı. Ben seni ziyan eder miyim sarımsak? Sen hayatsın.
Hmm.
Zencefil de yapıyorum ya, bundan da iyi oluyor. Azıcık da tuzunu atayım.
İyi öksürüğün geçti ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok öyle hafif bir gıcık var ama bitti.
O boğuluyordun anne.
Bitti çok şükür.
Gece boğuluyordun ya.
Ha, çok şükür ya.
Bu ara duymuyorum ya da ben
Yok yok, geçti doğru.
şunu da ben karıştırdım.
Atlattım.
Evet.
Havuçla kabağımı da güzel öldürdüm, kavurdum. Kafasına vura vura öldürdüm. Ne yapayım? Baktım ölmüyor. Şehriyem de soğudu.
Tabii ne yapıyorum şu anda? Az bir tereyağı, azıcık da sıvı yağ koyacağım içine. İkisini karıştıracağım. Toz biberim var, acı olmayan. Renk versin diye kullanacağım. Bir kepçe daha alayım kızım. Bak, kepçe bulamadım. Kaşık alayım.
Makinede herhalde.
Hı?
Makinede.
Olabilir. Şunu biraz kısmaya koyayım. Bunları çünkü karıştırırken yanmasın o. Şöyle ufak tarafa atayım.
Değil mi?
Köpük olmadan tereyağı olmaz.
Aynen. Tadı çıksın.
Hemen yine şöyle köpüğü çıksın. Pul biber, ay pul biber diyorum, toz biber yakışıyor buna, pul değil. Tabi arzuya göre de pul da atarsınız. Baharat çeşidi yaparsınız. İnsanın damak tadına göre. Bu biraz pişsin. Ne yapıyoruz? Süzme yoğurdum.
Birleştiriyoruz.
Şehriyemi döküyorum içine. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel şöyle. Arkasından kabağımı, havucumu soteledim güzelce. İçine karıştırıyorum. Şöyle harmanlıyorum bunu güzelce. Tuzunu yoğurduna koydum. Yeterli. Herhalde yoğurdum da tam geldi. Yani evdeki yoğurt da tam geldi inan ki.
İçine böyle ince tel tel tavuk da konulur, değil mi?
Koyabilirsin. Lahanan varsa ekleyebilirsin. Öldürüp karıştırabilirsin. Kırmızı lahana da ekleyebilirsin.
Tel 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 böyle şey.
Tabii tabii. Yani sen uydur uydur gitsin.
Salata gibi bir şey olur.
Evde olan malzememiz şimdi kışın havucumuz olur. Kabağımız zaten bitmiyor kış yaz. Elimizin altında hep kabak oluyor. Çok da pahalı bir şey değil.
Aynen.
Çok da bağırsaklar için faydası var kabağın. Ha, bunun üstüne tabii bir demet de dereotu şarttı ama herhalde Esra sen gelirken almadın.
Yoktu.
Ha, yok muydu? Çünkü söylemiştim sana.
Olsa dükkan senin canın.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kırmızı
Olsun, böyle de güzel oldu.
ziyan olmasın yağım. Şöyle döktüreyim. Kızmadan tavamı. Bu biraz donabilir. Böyle ılık ılık da olabilir. Donarsa dilim dilim de yapabilirsiniz. Öyle canlarım benim. Ne yapayım? Bugün de bunu çekeyim dedim. Hem size göstereyim, paylaşayım. Belki de hepiniz biliyorsunuzdur.
Pratik bir şey.
Paylaşmayı seviyorum. Paylaştıkça çoğalıyoruz.
Hayat paylaştıkça güzel.
Güzelleşiyor gerçekten. Bir de şu başörtüm başımda durabilse.
Şey ya, o kaygan ya.
Kayganmış, bayağı da kayganmış. Saçlarım dedim topluyum.
Evet.
Ah yorgunluk. Bayağı bir yorulmuşum. Çayım var ama.
Misafir geldi yine bak.
Ha, kedimiz geldi.
Gitti.
Gelsin, gelir gider. Herkesin Allah rızkını bir şekilde veriyor.
Aynen.
Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun cümlenizden, hepinizden.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Videolarımızı paylaşıp destek olursanız çok seviniriz.
İnşallah, inşallah haklarınızı da helal edin. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.